Peki kayıp dosyanın hangi davaya ait olduğunu bulamaz mıyız?
Yani buranın baktığı tüm davalarla arşivdeki dosyaları karşılaştırsan anca bulursun ama <laughs> kafayı kırıp deli olman lazım yani.
Olurum biliyor musun? Olurum.
Nereye?
Mehveş Hanım'ın masasına bir dosya bırakmam lazımdı. Unutmuşum. Şimdi aklımdayken bırakayım da döndüğünde masasında olsun. Tamam.
Ne arıyorsun Güneş? Yani Mehveş'in odasında. Gizli gizli ne arıyorsun?
Sosyal medyasına o gün alacaktın canım, geçmiş olsun.
O adam Alaz Bey'miş. Yani sevineyim mi, üzüleyim mi?
Sevinme. Uzak dur o adamdan.
Ne arıyorsun Güneş?
Tamam canım, ilişkisi olup olmadığını bilmeden ben zaten aklımdan
İlişkisi var yok meselesi değil. Uzak dur.
Neden?
Sonra konuşuruz bunları. Sen o zamana kadar bana güven lütfen.
Pasaportunu. Sana bulduğum bütün parçaları anlattım Alaz. İşte kuyumcuya gideceğimi sadece Mehveş Hanım biliyordu. Sence bu tesadüf olabilir mi? Bence Meryem'in ölümüyle Mehveş Hanım'ın bir ilgisi var. Ben eminim bundan. Pasaportunu aramamın sebebi de arkadaşımın öldüğü gün nerede olduğunu öğrenmek.
Meryem'i Mehveş'in öldürdüğünü mü düşünüyorsun?
Ben elimde bir kanıt yokken kimseyi suçlayamam.
Mehveş pasaportunu, özel eşyalarını falan yanında taşır. Ofiste bırakmaz. Ben bugünü hiç yaşamamış sayıyorum. Sen de kendini böyle bir şey için bir daha bu kadar riske atma derim. Yoksa hapse giren sen olursun Güneş.
Ama söylediğim şeyler sana da mantıklı geliyor değil mi?
Hayır. Bence çok yanlış yorumluyorsun.
Resmi görmeden yorum yapamam. Hala puzzle'ın parçalarını biriktiriyorum. Tamamlayınca yorum yapacağım.
Güneş. Sana bu işin peşini bırak diyeceğim ama dinlemeyeceksin biliyorum.
Beni daha şimdi tam olarak tanımaya başladın. Mehveş'e beni şikayet etmeyeceğin için teşekkür ederim.